Ankara'da siyaset bazen bir güne birbiriyle taban tabana zıt gibi görünen iki önemli gelişmeyi aynı anda sığdırabiliyor. Bir yanda uzun süredir kapalı olan diyalog kapılarını aralayan ve acaba yeni bir dönem mi başlıyor dedirten kritik bir görüşme. Diğer yanda ise siyasi atmosferi bir anda elektriklendiren ve normalleşme bu mu sorularına yol açan sert bir hukuki hamle. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın DEM Parti heyetini kabul etmesini ve CHP lideri Özgür Özel hakkında soruşturma başlatılmasını sizlere aktaracağız. Bu iki gelişme bize Türkiye siyasetinin geleceği hakkında ne gibi ipuçları veriyor? Gelin bu karmaşık denklemi birlikte anlamaya çalışalım. Önce günün en çok konuşulan ve en çok merak edilen gelişmesine, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve DEM Parti heyeti arasındaki görüşmeye bakalım. Bu görüşmeyi doğru anlamak için takvim yapraklarını biraz geriye sarmak gerekiyor. Biliyorsunuz, AK Parti ile DEM Parti geleneği arasında özellikle çözüm sürecinin sona ermesinden bu yana üst düzeyde doğrudan bir temas neredeyse yok denecek kadar azdı. Siyaset uzun yıllardır bu iki kutup arasında sert bir gerilim hattı üzerinden ilerledi. Ancak önce 2023 seçimleri, ardından da Mart 2024'teki yerel seçim sonuçları siyasette yeni dengeleri ve yeni arayışları beraberinde getirdi. Özellikle siyasette normalleşme söyleminin dillendirilmeye başlanmasıyla birlikte gözler yeniden farklı partiler arasındaki olası temaslara çevrildi. İşte bu görüşme o beklentilerin en somut adımı olarak kayıtlara geçti. Bu basit bir nezaket ziyareti olarak okunmuyor. Masada yeni anayasa tartışmalarından bölgesel gelişmelere ve en önemlisi Kürt meselesine dair dolaylı da olsa bazı mesajların konuşulmuş olabileceği tahmin ediliyor. Bu temas yıllar sonra iki tarafın birbirini doğrudan dinlemesi açısından sembolik bir değer taşıyor. Ayrıca aylardır süren silah bırakma ve fesih sürecinde sona gelindiği de iddialar arasında asıl kritik soru bu. Bu görüşme tek seferlik bir temas olarak mı kalacak, yoksa daha sürdürülebilir bir diyaloğun ilk adımı mı olacak? İktidarın bu hamlesi muhalefet bloğu içinde yeni dengeler mi aradığı sorusunu gündeme getirirken, DEM Parti için de kendi siyasi yol haritasında önemli bir dönemeç olabilir. Bu adımın somut sonuçlarını görmek için henüz erken, ancak siyasetin dehlizlerinde yeni bir kapının aralandığı kesin. Şimdi madalyonun diğer yüzüne dönelim. Tam da diyalog ve uzlaşma havasının konuşulduğu saatlerde Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından gelen bir haber gündemin seyrini bir anda değiştirdi.
CHP'nin başına Özgür Özel'in geçmesiyle birlikte ana muhalefetin üslubunda daha sert ve daha aktif bir çizgi izlendiğini gördük. İktidar kanadından gelen eleştirilere aynı tonda, hatta zaman zaman daha da yüksek bir perdeden cevaplar verildi. Bu durum iki taraf arasındaki siyasi polemiği zaten yüksek bir seviyede tutuyordu. İşte bu gerilimli atmosferde Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik bazı ifadeleri adli bir süreci tetikledi. Başsavcılık, Cumhurbaşkanına hakaret suçlaması ihtimali üzerine resen bir soruşturma başlattı. Bu hukuki bir süreç olsa da zamanlaması ve hedefindeki ismin ana muhalefet lideri olması nedeniyle doğrudan siyasi bir anlam taşıyor. Bu hukuki hamlenin tam da normalleşme konuşulurken gelmesi, kamuoyunda siyasette yumuşama söyleminin samimiyeti konusunda soru işaretleri yarattı. Bu durum, iktidar ve ana muhalefet arasındaki zaten gergin olan ipleri daha da gerebilir mi? CHP'nin bu sürece tepkisi ve atacağı adımlar, siyasi tansiyonun önümüzdeki günlerdeki seyrini belirleyecek en önemli faktör olacak. Peki, bir güne sığan bu iki zıt gelişmeyi nasıl okumalıyız? Bu durum, Türkiye siyasetinin ne kadar çok katmanlı ve karmaşık olduğunu bir kez daha gösteriyor. Gözlemciler birkaç farklı senaryo üzerinde duruyor. Birincisi, acaba iktidar farklı muhalefet kanatlarına karşı eş zamanlı olarak farklı stratejiler mi izliyor? Yani bir tarafla diyalog kurarken diğer tarafla olan mücadelesini daha sert bir zeminde mi sürdürmeyi planlıyor? Bir başka soru da bu gelişmelerin iktidar bloku içindeki farklı yaklaşımların bir yansıması olup olmadığı. Sonuç olarak Türkiye siyaseti bir yandan diyalog kapılarını aralarken diğer yandan gerilim hatlarını canlı tutarak öngörülmesi zor bir yolda ilerliyor. Bu iki yoldan hangisinin daha baskın çıkacağını ve ülkenin siyasi iklimini nasıl şekillendireceğini ise önümüzdeki haftalardaki gelişmeler çok daha net bir şekilde ortaya koyacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz bu çelişkili tablo hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.